Süper kamyon. Selam Amber, bugün nasılsın bakalım? Oh Amber, iyi misin? Tom'a bakmaya mı gidiyorsun? Hasta mı yoksa? Senin yerine geçebilecek birini bulmamız gerek. Hareket etme. Dönüşen kamyon Carl'ı çağıracağım. Yardım edecektir. Carl, ambulans Amber yaralandı. Şehirdeki tek doktor oydu ve Tom da bugün hasta. Ona yardım edebilecek tek kişi sensin. Hadi seni kocaman bir ambulansa dönüştürelim. Carl dönüşsün. Wow, Carl! Kırmızı işareti ve diğer araçlara durumun acil olduğunu gösteren acil durum lambasını da unutmayalım. Harika, hadi gidelim.
Tamamdır, acele edelim. Amber tam ileride. Bak Carl, Amber işte burada. Amber artık tamamdır. Carl burada. Carl, Tom'a bakmaya gidecek. Endişelenmene gerek yok Amber. İşte geldik Carl. Selam Tom. Amber kaza yaptı. Bu yüzden yerine Carl geldi. Ne oldu sana? Başın mı ağrıyor? Carl seni muayene edecek. Önce ateşini ölçelim. Ateşin çok yüksek. Tom, aa yap bakalım. Tamamdır. Öksürür müsün Tom? Tamamdır Tom. Son günlerde çok fazla çalışmışsın. Endişelenecek bir şey yok. Tüm ihtiyacın olan biraz dinlenmek. Birkaç gün içinde iyileşmiş olursun. Tamamdır. Bu harika bir yardımdı Carl. Teşekkürler. Eve gitme zamanı. Hoşça kal Carl. Hoşça kal Tom. Sonra görüşürüz çocuklar. Süper kamyon. Merhaba Penny. Uçmak için ne güzel bir gün değil mi? Bak, Hector da burada. Penny sana bir süredir üzerinde çalıştığı bir şeyi göstermek istiyor. Neymiş o? Görebilir miyiz? Sorun nedir? Binaya dikkat et. Olamaz. Endişelenme. Gidip süper kamyonu getireceğiz. O seni kurtaracaktır.
Butona basıp süper kamyonu çağıralım mı? Carl, uçak Penny'nin başı dertte. Yardım eder misin? Bir binanın çatısına takıldı. Ta binanın tepesine tırmanmalı ve aşağıya inmesine yardım etmelisin. Bu mu? Değil mi? Tamam, devam edelim. Dönüşmek istediğin şey bu mu? Aa, anladım. Bir tırmanan kamyona dönüşeceksin. Hazır mısın Carl? Süper kamyon. Hadi gidelim. Vay canına, ne büyüleyici bir dönüşüm. Bak Hector, süper kamyon geldi. Endişelenme Penny, süper kamyon seni aşağı indirecek. Dikkat et Carl, fazla hızlı gitme. Aferin. Hadi şimdi Penny'yi tekrar yere indirelim.
Harikaydın süper kamyon. Sonra görüşürüz. Penny, bir dahaki sefere biraz daha dikkatli uçabilir misin? Harika. Sonra görüşürüz.